Evet dostlarım, Munzur Baba Nehri ileriden Ovacık'tan, Gözeler'den geliyor. Buradan Tunceli'ye doğru ulaşıyor ve daha sonra devam ediyor aşağılara doğru. Evet dostlarım, Hakuji bu tepeye çıktıktan sonra oradan bir karlı dağlar manzarası almak istiyorum. Munzur Dağları'nın. Nefes nefese kaldım. Ama sonunda tepenin zirvesine ulaştık. Evet dostlarım, artık şuradan bir manzara noktası yapalım. Evet, burası <laughs> oldukça uygun. Görüyorsunuz karşıda Munzur Dağları dostlarım. Bu dağların arkasında Erzincan şehrimiz var. Evet dostlarım ya. Harika ya. Kendimi o kadar neşe dolu hissediyorum ki. Full neşe oldum dostlarım. <clears throat> Dağları şöyle kucaklamak istiyorum. Zaten bütün kalbimle kucaklıyorum dostlarım. Gerçekten. Kalbiyle dağları kucaklamak nasıl bir şey bilmezdim daha bugüne kadar. Bugün buraya çıkmakla dağları kalbimle nasıl kucaklıyorum onu yaşadım dostlarım ya. Artık bunu insanlarda da denemem lazım. Kalbiyle bir insanı kucaklamak bu dağları kucaklamaktan daha büyük, daha güzel bir şey olsa gerek. Hemen sevgilimle ilk buluşmamda Tüm kalbimle onu kucaklayacağım. Ama bir şeyi kalbiyle kucaklamayı bu Munzur Dağları, bu araya vesile oldu. Burada en güzel şekilde bir şeyi bütün kalbiyle kucaklayıp hissetmeyi öğrendim. Çok şükür. Çok şükür. Evet dostlarım, sonunda Munzur Baba gözelerine geldik. Kaynağına da gideceğim biraz sonra. yedi sekiz yerden kaynak var. Kaynakların hepsi burada buluşuyor ve giderek Munzur çayını, Munzur Nehri'ni oluşturuyor. Evet, yine burada birkaç yerden gözeler var. Merhaba, selamlar.
Merhaba.
Bunlar e, kaç tane böyle?
on iki tane. on iki imamların
on iki tane. on iki tane böyle. on iki imam, her imam için bir tane mum yakmak gerekiyor galiba. Munzur Baba Çerak. E, bal mumundan mı yapılıyor bunlar? Evet, bal mumundan yapılıyormuş. Böylece ne kadar oluyor?
kırk T L oldu.
kırk T L. Böyle bir paket kırk T L. Şöyle ben on iki tane çok geldi.
Nereden geldiniz?
altı tane alıyorum. Munzur lokması diyorlar. Böyle altı tane biraz sonra yakacağım orada. Evet dostlarım, burası da mumları yakma yeri. Mumlar yakılıp dilekler dileniyor. Acele etmem lazım. Sadece bir tane yanan mum kalmış. Onun ateşinden de alayım. Evet dostlarım. Evet, bu ilk mumumu dünya barışı için yakıyorum. Umarım artık birbirimizi yemeyiz. Barış içinde yaşarız. Hadi bismillah.
Evet, bir tanesini de yolcular için yakıyorum. Yol alanlar için. Dünyanın neresinde olursa olsun yolcular yollarını kazasız belasız esenlikler içinde tamamlasınlar ve tekrar yaşadıkları yerlere dönsünler. Amin. Ve bunu da birbirini sevenler birbirlerine layık olsunlar ve birbirini sevenler de artık birbirlerine kavuşsunlar. Sevenler birbirlerine kavuşsunlar. Hadi. Ve bunu da dünya çevresi için yakıyorum. Çevreciler için, çevreyi sevenler için. Biz insanlar artık doğayı yağmalamayız, doğayı kirletmeyiz, tertemiz bırakırız. Doğayı paraya, pula, şana, şöhrete satmayız. Doğayı olduğu gibi temiz bırakırız. Hadi bismillah. Bunları da kafama göre yakacağım artık. Evet dostlarım, görüyorsunuz arkada karlı dağlar. Selamlar. Ee, ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Hayırdır? <laughs>
Munzur suyu içiyorum. Munzur. Munzur dağlarının, Munzur karlarının suyunu içiyorum.
İyi, nasıl? Güzel mi tadı?
Şahane. Türkiye'de bence birinci su.
Evet. Türkiye'de birinci suymuş.
Bu dağları zehirlemek isteyen maden şirketleri var.
Ha.
Bu sularımızı siyanürle zehirlemek isteyen maden şirketleri var. Ee, Türkiye'nin bu suyu koruması lazım. Buranın dokunulmazlığının olması lazım. Buranın dünya mirası olması lazım. Dünyanın burayı koruması gerekir. Munzur suyu olmazsa, Munzur dağları olmazsa, siyanürle maden araması da buralar zehirlenirse tüm Türkiye, Orta Doğu hatta susuz kalır.
Evet. Evet dostlarım. Hakuji Munzur gözelerine geldi. Şimdi bir tanesini seçti. Gözelerden bir tanesini seçtim. Ve buradan böyle kana kana bir su içmek istiyorum. Hadi. Hoppala.
Evet, şöyle Munzur Baba gözelerinin yukarısına çıktık. Şöyle hafif bir manzara alalım. Görüyorsunuz burası aynı zamanda bir ova. Evet dostlarım, Tunceli'den Ovacık Munzur Baba gözelerine kadar geldik. Artık burada bu yolu noktalamak istiyorum. Benimle geldiğiniz için, benimle beraber bu yolu aldığınız için öpüyorum sizleri. Hadi sağlıcakla.
Şu, şu da mı yakışıklı ne?
Oha oha geliyorlar.
Ay vallahi buna.
Oo. Ne versin Karabaş? Ne? Ne versin? Oo. Görüyorsunuz arkadaşlar Karabaş'ı. Ay ay ay. Ay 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 ay. Karabaş'a bak, Karabaş'a bak, Karabaş'ın güzelliğine bakın. Oo, Karabaş. Ay çok tatlısın sen. Oy oy oy. Oy oy, bir tane daha geldi. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy. Çok uzak yoldan geldik. Arkadaş çok susamış, dayanamıyor. Ona bir su içireyim ya. Zeyno, susadın mı?
Çok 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 çok.
İç bakalım. İç iç.
Hmm.
Hmm. Hmm. Su buz gibi.
Ah.
İnsan elini içine sokamıyor. <laughs>
Hmm.
Arkadaşlar, elinizi suya soktuğunuzda buz gibi, gerçekten duramıyorsunuz. Ama içtiğiniz zaman <clears throat> çok rahat içebiliyorsunuz yani. Demek ki bu suyun sırrı da bu galiba. Bak, çok rahat içiyorsunuz ama eliniz donuyor.
Bu galiba.
Onun güzelliği şu dağların karından geliyor.
Yo, anladın mı? Hayır, olay anladın mı bak. Buz gibi ama içtiğin zaman hiç soğuk değil. Boğazı, boğazı şey yapmıyor yani, üşütmüyor.
Yok, üşütmüyor.
Çok ilginç.